Herkese merhabalar. Bugün bir deste tanıtımı yapmak istedim. Meleklerin Bilgeliği Tarot Destesi. Bu sanırım yeni bir deste. Çünkü internette çok fazla video vesaire göremedim. Dolayısıyla ben de tanıtım videosu çekip sizinle paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Meleklerin Bilgeliği destesi. Zaten bu normal tarot destesi 78 karttan oluşuyor. Yani o yüzden de kalın bir deste. Kutusu da kalın gördüğünüz gibi. Bunda nasıl neler söyleyebiliriz? Mesela bunda melekte her kartın köşesinde bir hangi melekle ilişkiliyse kart, onun şurada isminin ufak harfleri yazıyor. Hani hangi melekle bir ilişkili olduğunu anlamamız için. Onun dışında kartlar renklerine göre ayrılıyor. Şunlar majör arkana kartları, kahverengi olanlar. Kırmızı olanlar ateş elementi kartları, yani değnekler. Şurada ateş elementi sembolü var zaten. Su elementi olanlar da, yani kupalarda şurada su işareti var. Amblemi var. Açık mavi olan destemiz kılıç serisi. Burada yine hava elementi sembolü var. Toprak elementi de zaten yeşil renk. Burada da bir yaprak sembolü var. Kitabını da hani güzel yazmışlar kitabında. Hani bütün melekleri veya bu desteği neden nasıl yazdığını anlatmış. Yani genel itibariyle şey söylüyor. Eski, yani normal tarot destesinde hani o zamanki duruma göre işte daha sert mizaçlı kartlar var ama biz hani bunu günümüze göre daha yumuşattık demiş. O yumuşatılmış kartları da zaten ben şimdi birazdan hani size gösterirken de üstünde dururuz. Ben size tek tek kartları tanıtayım diyorum. Şimdi kitapçığını da şöyle bir gösterirsem size. Hatta orayı bulabilsem okurdum aslında, güzel olurdu ama şu an sanırım bulmam biraz zor olacak. Ama şöyle gösterebilirim. Her kartı yine ayrı ayrı anlatmış. Küçük arkanların nasıl ayrıldığını anlatmış. En başta zaten benim söylediğim şeyler var. Bu söylediğim melekler de hani her kart bir melekle sembolize edilmiş dedim ya, köşesinde yazıyor. Onunla ilgili de mesela baş melek Ariel. Ariel'in neyle ilgili olduğu yazıyor. İşte Azrail, Samuel, Gabriel, Haniel, işte Japiel gibi bir sürü melek var. Sandalfon, Uriel, Zadkiel diye. Hepsinin neyle ilgili, hani neden dolayı kartlarla bağdaştığını da içince açıklıyor zaten. Şimdi kartlarımıza başlayalım. Önce majordan size tanıtmaya başlayayım.
Tersten başlayalım. Bu arada kartların arkası, arka yüzü bu şekilde. Kahverengi, ortada dünya. Burada da bütün majör arkana kartları sembolize edilmiş. Kartlar dizilmiş şeklinde. Şimdi ilk kartımızdan başlarsak. İlk kart karışmış. İlk kart Joker kartı, burada hayalci olarak gözüküyor. Kartların bir özelliği de her kartın resminin altında kartla ilgili size bilgiler veriyor. Yani işte kartın ne özelliği var, işte ne anlatmaya çalışıyor. Bunun hakkında ufak ipuçları yazıyor. Birkaç tane örnek vermek gerekirse hayalci kartında yazan: yeni bir başlangıç, kendinize güvenin, korkularınızı bir yana bırakın ve inanç sıçraması yapın. Bu ilk kartımız. Yine ara ara ben tek tek yani hepsini okursam çok uzun olur zaten video ama sıkılmayın. Arada birkaç tanesini daha söylerim. Büyücü kartı şu şekilde. Baş rahibe yani Azize kartı. İmparatoriçe kartı. İmparator kartı. Aziz kartı bilge danışman olarak gözüküyor. Aşıklar kartı. Araba kartına savaş arabası kartı demiş. Adalet kartı mesela, bunu da okuyayım. Objektif ve tarafsız olun, inandıklarınızı savunun, bir durumu her yönüyle görmeye çalışın. Bütünsel bir açıdan bakarsanız kazanırsınız. Gibi. Ermiş kartı. Kader çarkını bu şekilde resmetmiş ve çark diyor. Zaten bu söylediğim şu dışındaki resimde aynı görsel var kartın üzerinde. Ne kadar gösterebildim bilmiyorum ama. Nerede kaldık? Güç kartı. Mesela Aslan Adam kartı gayet hoş sembolize edilmiş. Renkler olsun. Hani insan bakınca ürkmüyor yani karttan. Ne oluyor burada demiyor. Veya ölüm kartında. Ölüm kartında da bırakış kartı diyor. Denge kartı. Şeytan kartı bu şekilde ego kartı olarak resmedilmiş. Yine hani tarottan anlamayan kişiler kartı görünce ürkmez yani. Bu resimleri görürse ürkmezler. Onu zaten yazıyor kitabın içinde. Kule kartı, yıldız kartı, ay kartı, güneş kartı, mahkeme kartına yenilenme kartı demiş ve dünya kartı. Majör arkana bu şekilde. Şimdi gelelim ateş elementine. Değnek kartlarımıza gelelim. Değnek kartlarımızda şöyle değnek ası. Güzel gözüküyor değil mi? Değnek ası. Değnek ikilisi. Zaten şu köşeden ne olduğu anlaşılıyor. Resimden de anlaşılıyor gerçi. Görselleri oldukça güzel. Değnek üçlüsü. Değnek dörtlüsü.
Değnek beşlisi, değnek altılısı, değnek yedilisi. Mesela bunun altındaki yazıyı da okuyabilirim. Kendinizi ve inançlarınızı savunun, kendinize güvenin, yetki sahibi insanlara meydan okuyun ama gireceğiniz savaşları da akıllıca seçin demiş. Değnek sekizlisi, değnek dokuzlusu, değnek onlusu da çok tatlı yapılmış. Hani hayattan yorgun bir insan, yaşlanmış artık. Güzel bir sembol olmuş. Bunda yaver olarak geçiyor zaten. Prensler yaver. Bu da değnek yaveri. Değnek şövalyesi. Değnek kraliçesi. Ve değnek kralı. Değnekler tamam. Şimdi geldik hava elementine, kılıçlarımıza geldik. Şurada göreceğiniz gibi kılıç ası, kılıç ikilisi, kılıç üçlüsü, kılıç dörtlüsü, kılıç beşlisi, kılıç altılısı. Mesela kılıç yedilisini de altına okumak istiyorum. İç huzurunu veya özgürlüğünü kaybetme. İhtiyatlı ve başkalarının hareketlerinin farkında olun. Maddi bir kayıp, kendinize karşı dürüst olduğunuzdan emin olun. Utanç verici sırlar. Yani bu zaten biraz böyle bir katakulli, bir iş çevirme, arkadan iş çevirme, kandırma kartıdır. Oldukça da güzel açıklamasını da yapmış. Kılıç sekizlisi. Bu da yine gözleri bağlı. Ama bunun da şeyi çok güzel. Köşeye sıkışmışlık yanılsaması. Kendinizi çaresiz hissetmenize yol açan özgüven eksikliği. Harekete geçmekten korkmak. Hayatınızın sorumluluğunu şimdi elinize alın demiş. Gayet güzel. Kılıç dokuzlusu. Şöyle. Kılıç onlusu. Yine böyle sırtına kılıçlar saplanmış değil. Oldukça güzel resmedilmiş, yumuşatılmış kartlar. Kılıç yaveri. Kılıç şövalyesi. Kılıç kraliçesi ve kılıç kralı. Bu şekilde kılıçlarımızı da bitirdik. Geldik su elementi kupalara. Şöyle kupa ası. Çok tatlı bir çocuk. Kupa ikilisi. Kupa üçlüsü. Kupa dörtlüsü.
Kupa beşlisi, kupa altılısı ki bunu da okuyalım. Kupa altılısının çocuklar veya çocukluk, eski hayallerin veya planların canlanması, içinizdeki çocuğu kucaklamak, geçmişteki insanların veya aşk maceralarının geri dönmesi, romantik bir şekilde eskiyi düşünmek. Zaten nostalji kartıdır. Çok güzel açıklamıştı. Kupa yedilisi, kupa sekizlisi. Ops, kart uçtu elimden. Kupa dokuzlusu, kupa onlusu, mutlu aile tablosu yine. Kupa yaveri. Bu kupa yaveri ile kupa ası sanki şey gibi. Hani bu çocuk büyümüş. <laughs> Aynen o şekilde. Bu, ay pardon arkadaşlar. Şu kupa ası, bu da kupa yaveri. Resmen çocuk büyümüş. Evet, kupa şövalyesi, beyaz atlı prensimiz. Kupa kraliçesi ve kupa kralı. Ya bu ikisi şöyle birbirlerine bakıyorlar. Hani sanki aynı yerdeler. Çok güzel şu ikisi görseli yan yana koymayı çok sevdim. Ve son elementimize geldik. Toprak elementi. Gördüğünüz gibi zaten yeşil renk. İlk gördüğümüz kart tabii ki tılsım ası. Tılsım ikilisi. Tılsım üçlüsü ki bunu da bir okuyalım tılsım üçlüsünü. Sevdiğiniz şeyi yapmak, nitelikli işlerin özellikle yaratıcı girişimlerin takdir görmesi, zanaatınız için yüklü bir ödeme almak, başkalarıyla çalışmak büyük bir ün. Ne diyorduk? Tılsım dörtlüsü, tılsım beşlisi, tılsım altılısı, tılsım yedilisi, tılsım sekizlisi, tılsım dokuzlusu ki bunu da bir okuyayım örnek olsun. Çalışmalarınızın semerelerinin tadını çıkartmak, çok çalışma sayesinde lüks bir hayata ulaşmak, kendinize özel bir şey almak, mutlu ve başarılı bir şekilde serbest çalışmak, tek başınalığınızdan keyif almak. Tılsım onlusu, tılsım yaveri, tılsım şövalyesi, Tılsım Kraliçesi ve Tılsım Kralı. Namı değer para babası. <laughs> Evet, bütün kartlar bu şekilde. Dediğim gibi sanırım atladığım bir şey kalmadı kartla ilgili. Dediğim gibi kutusu bu şekilde. Kalın bir kutu zaten. Kartlar 78 kart olduğu için kutusu da kalın. Oldukça kaliteli, güzel bir kutusu var. Zaten butik yayıncılığın genelde hep kutuları aynı tarzda oluyorlar. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım almak isteyenlere veya merak edenler için yardımcı olmuştur. Hepinize mutlu günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.